Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ın selat ve selamı Adem'den Hatem'e 124 bin peygamber efendilerimizin pak ve aziz ruhu şeriflerinin üzerine olsun. Bildiğiniz üzere Ramazan ayındayız. Ramazan rahmetin ve merhametin bol olduğu bir aydır. Bu ayda bolca dua etmeli ve günahların affı için Allah'a ısrar etmeliyiz. Bugünkü videomda İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın Sahife-i Seccadiye kitabında günahların bağışlanması için okunan duayı sizlerle birlikte okuyacağız. Rabbim cemi günahlarımızı affeylesin. Ramazan-ı Şerif hürmetine cemi tövbelerimizi kabul etsin. Rabbim bizleri Ramazan ayında güzel bir şekilde ibadet edip Kadir Gecesi'ne ulaşmayı, Kadir Gecesi'nden de ibadet edip bayrama ulaşmayı bu günahkar ve aciz bedenlere nasip etsin. Allah'ım, ey rahmetinden günahkarların medet umduğu, ey darda kalanların ihsanını anmaya sığındığı, ey korkusundan hataların şiddetle ağladığı, ey kimsesi olmayan garibin munisi, ey her gamlı tasalının ferahlığı, ey yardımsız bırakılmış yalnızların imdadı, ey dışlanmış muhtaçların destekçisi, sen rahmeti ve ilmiyle her şeyi kuşatansın. Sen yaratığa nimetlerinden bir pay ayıransın. Sen affı cezalandırmasından üstün olansın. Sen rahmeti gazabının önünde koşansın. Sen ihsanı eli boş geri çevirmesinden çok olansın. Sen rahmetin genişliğine bütün yaratıkların sığındığı zat-ı kibriyasın. Sen ihsanda bulunduğundan karşılık beklemeyensin. Sen kendisine karşı geleni cezalandırmakta aşırı gitmeyensin. Biz ise ey Rabbim, çağrına icabet ettik, emrine boyun eğdik diyen, dua etmekle görevlendirdiğin kullarınız. Zelilliğinin ifadesi olarak önünde yerlere kapanmış, hatalarından dolayı sırtında ağır bir yük taşıyan, ömrünü günahlarda tüketen, karşı gelinecek biri olmadığın halde cahilliğiyle sana karşı gelen bir zavallıyız. Şimdi sen ey Rabbim, sana yalvarıp yakarana acır mısın ki ben de çokça yalvarıp yakarayım?
Veya sen korkudan ağlayanı bağışlar mısın ki ben de hemen ağlayayım? Ya da sen zelilce yüzünü toprağa sürenin hatalarını affeder misin? Yahut sana güvenerek fakirliğinden sana yakınanı zenginleştirir misin? İlahi, senden başka ihsanda bulunacak birini tanımayanın ümidini boşa çıkartma. Senden başka ihtiyacını giderecek birini bilmeyeni yardımsız bırakma. İlahi, Muhammed ve aline selat eyle ve sana gelmişken benden yüz çevirme. Senden dilemişken beni yoksun bırakma. Dikilip önünde durmuşken alnıma vurarak beni geri çevirme. Sen kendini merhametle vasıflandırmışsın. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve bana merhamet et. Sen kendini affedicilikle adlandırmışsın. O halde sen bizi affet. İlahi, korkudan akan gözyaşlarımı, haşyetinden çarpan kalbimi ve haybetinden titreyen bedenimi görüyorsun. Bütün bunlar yaptıklarımdan dolayı duyduğum utançtandır. Bu yüzden sana yalvarırken sesim kısık, seni çağırırken dilim tutuktur. İlahi, hamd sana mahsustur. Nice ayıbımı örtüp beni rüsva etmedin. Nice günahlarımı gizleyip beni teşhir etmedin. Nice çirkin işleri işledik ama sen onların üzerindeki perdeyi açmadın. Onların çirkinlik ve rezillik gerdanlığını boynumuza takmadın. Ayıplarımızı arayan komşularımıza ve bana verdiğin nimetleri kıskananlara, onlara bildirmedin. Ancak bunca lütuf ve şefkatine rağmen yine de ben bildiğin kötü işlerime devam ettim. O halde ey Tanrım, rüştü konusunda kim benden daha cahil olabilir ki? Nasibi hususunda kim benden daha gafil olabilir ki? Bana verdiğin rızıkları, beni sakındırdığın günahlara harcadığım zaman kim nefsini ıslah etmeye benden daha uzak? Senin davetinle şeytanın daveti arasında kalıp da şeytanı tanımakta kör olmadığım, ondan bildiğimi unutmadığım halde senin davetinin sonunda cennet, onun davetinin sonunda cehennem olduğunu bilerek onun davetine uyduğum zaman benden daha çok batıla dalan, kötülüğe girişen kim olabilir ki? Pak ve münezzeh sensin Allah'ım. Kendi aleyhime tanıklık ettiğim hususlar, açığa vurduğum gizlilikler ne kadar ilginç. Ancak benim böyle olmamama rağmen senin bana karşı böyle yumuşak olman, beni hemen cezalandırmaman daha da ilginç.
Ne var ki bu, benim senin katındaki değerimden değil, gazabını gerektiren günahlardan vazgeçmem, aşağılayıcı kötü huylardan sıyrılmam için senin bana tanıdığın bir fırsat ve bana ihsan ettiğin bir lütuftur. Bir de beni affetmek, beni cezalandırmaktan daha sevimlidir sana. Benim ise ey Rabbim, günahlarım o kadar çok, eserlerim o kadar çirkin, fiillerim o kadar kötü, batıla dalışım o kadar pervasızca, itaatin hususunda o kadar bilinçsiz, azap vaadinin karşısında o kadar umursamazım ki, ayıplarımı saymaktan, günahlarımı söylemekten bile acizim. Ancak günahkarların durumunu düzeltecek şefkatini göz dikerek, hataların boynunu masiyet köleliğinden kurtaracak rahmetini ümit ederek, bu sözlerle kendimi kınamaktayım. Allah'ım, işte boynum, günahların kölesi olmuş. O halde Muhammed ve aline selat eyle. Ve günahlarımı affederek beni bu kölelikten kurtar. Ve işte sırtım, hataların ağırlığı altında ezilmiş. O halde Muhammed ve aline selat eyle. Lütfu kereminle yükümü azalt. İlahi, eğer göz kapaklarım dökülene kadar sana yalvarıp ağlasam, sesim tıkanana kadar feryat etsem, ayaklarım şişene kadar sana ibadet etmeye dursam, bel kemiğim yerinden ayrılana kadar sana rükû etsem, gözlerim çanaklarından çıkana kadar sana secde etsem, ömür boyu yerin toprağını yesem, hayatımın sonuna kadar kül suyu içsem, bu arada dilim tutulana kadar seni ansam ve utancımdan başımı göğe doğru kaldırmasam, bütün bunlarla tek bir günahımı bile affına hak etmiş olmam. Eğer marifetini hak ettiğim zaman beni bağışlıyorsan, affına layık görüldüğüm zaman beni affediyorsan, bu kesinlikle hak ederek kazandığım, layık olarak hak ettiğim bir şey değildir. Çünkü ben sana ilk karşı gelişimde zaten cehennemi hak etmiştim. Onun için eğer bizi cezalandırırsan, katiyen bize zulmetmiş olmazsın. Ama yine sen İlahi, rahmetinle bizi kuşatıp günahlarımızı açığa vurarak bizi rüsva etmiyorsun. Kereminle bize fırsat tanıyıp bizi hemen cezalandırmıyorsun. Ve lütfunla bize yumuşak davranıp nimetlerini elimizden almıyorsun. İhsanını bulandırmıyorsun. O halde ey Rabbim, uzun bir süredir ağlayıp sızlamama, çaresizliğimin had safhaya ulaşmasına ve durumumun vahametini bakarak bana acı. Allah'ım, Muhammed ve aline selat eyle ve beni günahlardan koru. İtaatine muvaffak kıl. Sana doğru güzel bir dönüşü bana nasip eyle. Tövbeyle beni temizle. Özel korumanla beni destekle. Sağlıkla işlerimi düzene koy. Marifetinin tadını bana tattır. Beni affının özgürü, rahmetinin azatlısı kıl. Benim için gazabından güvencede olduğumu yaz. Ahiretten önce dünyada bunun müjdesini ver ki bana, bu müjdenin alametini, belirtisini bana tattır bildir. Hiç kuşkusuz, hiç kuşku yok, bunlar senin için rahmetini daraltmaz, sonsuz kudretini aşmaz, hilmine galip gelmez ve ayetlerin kılavuzluk ettiği bol bağışlarını zorlamaz. Çünkü sen hiç kuşkusuz dilediğini yapar, irade ettiğini hükmedersin. Sen her şeye kadirsin ya Erhamer Rahimin. Ramazan'da bol dua etmek, günahları için bolca istiğfar etmek ve tövbenin kabulü için çokça ısrar etmek gerekir. Bilinir ki Hz. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Eğer bir kimse Ramazan ayında affettirmezse kendini, bir de Arafat'ta affettirebilir kendini. Bu ay içindeyiz. Rabbim bu ayda kendi günahlarımızı affettirmek için Allah'ın huzurunda ısrar etmeyi ve tövbe edip tekrar aynı günahları yapmamayı bizlere nasip eylesin. Ramazanınız mübarek, tuttuğunuz oruç kabul olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.